Abi el alemin arabasını patlatmak da nereden çıktı? Öyle deli manyak işler olmaz ki.
Ne yapayım oğlum? Sen de beni dolduruşa getirmeseydin. Ben bir şeye kanalize oldum mu tam oluyorum.
Abi sen İkinci Dünya Savaşı'nı bitireceğim diye atom bombası kullanan Amerika mısın?
Abi sen pire için yorgan yakan adam mısın? Pire bu sonuçta. Bu nasıl bir pire sevgisi? Bir pire için değer mi?
Oğuzhan sen bu atasözünden ne anladın yavrum?
İşte pireyi çok seven bir adamın pireye olan sevgisini göstermek için, yani pire için yorganını yakıp üşümeyi hatta donmayı göze alması.
Ulan şu anda Türk Dil Kurumu'nda en az iki kişi intihar etti be. Sırf senin bu gerizekalılığın yüzünden.
Sen T D K'ya itlik mi yapıyorsun lan? He? İtlik mi yapıyorsun lan sen T D K'ya? Bir defa o atasözü değil, deyim, deyim. Atasözü yargı bildirir. Hızlı giden atın boku seyrek düşer gibi. Atasözü değil o, deyim. Onu da buradan diyeyim. Öz, basın gidin lan. Fıtı, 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 fıtı.
Oğlum yavaşın lan yavaşın. Bicik lan bicik lan. Allah Allah. Oğuzhan sen bu taşlama işini bayağı yanlış anlamışsın yani. Görüyor musun abisi? Mahalleye kaos hakim olmuş. Her zaman dediğim gibi. Üçüncü Dünya Harbi'ni bilmem. Ama bunun dördüncüsünde taşlarla sopalar kullanılacak.
Ne yapsınlar abi? Hedefte kendileri var sanıyorlar. Hedeftekiler biziz biz. Rahat olun. Daha düne kadar hayran mektupları alan ben tehdit mektupları alır oldum.
Geçmiş olsun. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz ki. Yalnız bildiğimiz bir tek şey var. Bunu yapanlar kesin mal. Mecaz yapmıyorum ha. Bildiğin mal yani. Bizim arabayı patlatacağız diye yola çıkıp el alemin arabasını yakmışlar. <laughs>
Yalnız şimdi öyle değil mi? Araba bu araba. Araba arabaya benzer değil mi?
Neyse ney, mahallenin kenetlenmesi. Daha da önemlisi mahallenin biricik değerlerine, bizlere, Metin ve Ali'ye sahip çıkması gereken zamanlar bunlar. Okey?
Birilerinden bir şey duyarsanız mutlaka bize haber edin. Biz şimdi gidiyoruz. Sizi de seviyoruz. Hadi. Hadi eyvallah. Aha.
Abi hadi arabayı patlattın. Niye bize söylemeden adamlara tehdit mektubu yolluyorsun?
Kim ben? Hiç aklıma gelmedi ki gelse yollamaz mıyım?
Ee, sen yollamadıysan kim yolladı? Bu iki angut yollayacak değil ya. Kim yolladı lan bu mektupları? Kim yolladı acaba? Ya da kimler?
Her ne kadar yapmadığımız her seçim kendi oluşturduğu evrende varlığını sürdürse de aslında hepimizin doğru da olsa, yanlış da olsa yaptığımız seçimlerle yaşamak zorunda olduğumuz bir evren vardır. Hiçbir evren bizi kendi seçimlerimizden koruyamaz. Ve biz bu esnada sonuçlarla yaşamayı öğrenmeye başlarız.
Uf, plasentadan iki yudum daha az çekeymişim gidikmişim demek ki ben de.
Ulan ben iki dakika götümü erken kaldıramadım diye hayatım kararmış. Sen bana hala gelmişsin plasenta diyorsun abim ya.
Oğlum siz neyin hesabını yapıyorsunuz lan? Irak'ın işgalinden bizzat ben sorumluyum diyorum ya.
Lan babam da nelerle uğraşmış ha. Asurlu Akubu, kırmızı mercimeğin mucidi. Aha, Vecihi bile var lan.
Canım ya.
Sinan değil mi lan şu? Şşş.
Sinan! Bir dakika dur. Bunların morali bozuk galiba. Tarık, Sinan. Gelin bakayım buraya. Ne oldu? Nesi var bunun?
Canı sıkkın biraz.
Ne oldu oğlum? Dövdüler mi yine seni?
Ya Feyyza sınavı kazanamadım ya.
Ya. Ah be. Ne yapalım? Hadi içeri girelim o zaman.
Birisi mi dövdü lan seni ha?
Sınavı kazanamamış abi ya.
Bir puanla kaçırdım Ali abi. Bir matematik daha yapsaydım.
Sıkma canını aslanım.
Bir soruda işlem hatası yaptım işte. yirmi beşle dördü çarpıp yetmiş beş buldum. Ya bir hata yüzünden bütün hayatım karardı abi ya.
Oğlum saçma saçma konuşmayın lan. Sizin daha önünüzde bir sürü fırsatınız olacak.
Demesi kolay tabii abi.
Hangi soruymuş aslanım o? Sen de bakayım bana bir söyle bakayım.
İşte A şehrinden B şehrine giden arabalarla ilgili bir şeydi.
Neydi soru? Söyle bakayım.
A şehrinden B şehrine iki araba aynı anda hareket ediyor. Biri yetmiş beş kilometre hızla, diğeri yüz kilometre hızla. Şehirler arası mesafe de işte üç yüz kilometre olduğuna göre
Dizel değilse çok yakar. Devam et.
hızlı olan yavaş olandan kaç saat önce varır diye bir soruydu.
Hmm. Ee, o zaman şöyle yapıyoruz şimdi. Metin sen Feyyza ile beraber gidiyorsun, Hilmi'nin arabasını alıp geliyorsunuz. Çocuklar benimle beraber kalıyorlar. Biz de gidip Sezai'nin arabasını alıp geliyoruz. K semtinden E şehrine saatte yüz kilometre hızla gidiyorsunuz. Biz de K semtinden aynı E şehrine saatte yetmiş beş kilometre hızla gidiyoruz. Şehirler arası mesafemiz üç yüz kilometre. Bakalım kim daha çabuk gidecek? Hadi bakalım.
Hadi.
Kara Şimşek. Yüzde geliyordunuz. Ne oldu? Hem de otobandan. Bu ne lan?
Otoyol tıpalıydı be.
Demek ki neymiş? yetmiş beşte gelen araba daha çabuk geliyormuş. Senin sorun ne diyordu abisi?
Metin abiler bir saat önce gelir diyordu abi.
Aslanım bir kere sorunun kendisi gerçekle bağdaşmıyor. Senin yaptığın hata ne kadar gerçek olabilir ki? Hepimizin bu hayatta hataları oluyor, şanssızlıkları oluyor.
Yani hata yapıyorum diye kendini suçlama Sinancığım. Böyle basit bir hata yüzünden hayatını değiştiren sistemi suçla.
Lan yeter amma mesaj verdiniz ha, yeter. Bak bakayım abicim burada en güzel ciğerci nerede? Bak.
Hadi.
Bakıyorum hemen.
O an fark ettiler ki üçünün de verdikleri kararlar iyi de olsa kötü de olsa kendilerine bir şey katıyordu. Öyle ya da böyle hayat devam ediyordu işte. Anladılar ki gerçek hayatta dört yanlış aslında bir doğru getiriyordu.
Anacığım, biz Yiğit'le buluşacağız motor için.
Oturun iki dakika. Oturun. Rahmetli dedeniz liseye yazdırmamıştı beni. Çok ağladım. Geçti sonra. Rahmetli babanız bana bir kere el kaldırdı. Ama sadece el kaldırma. Çok ağladım, geçti sonra. Sonra hiç olmayacakken babanızı kaybettim. Çok ağladım. Yavaş yavaş alışıyoruz. Ama bu saatten sonra oğullarım ya da kızım birini sever ya da beğenirse, bana söylemeye çekinirse kendimi tutarım, ağlamam. Ama küserim. Öyle bir küserim ki Metin, soranlara oğlum öldü derim.
Anacığım, o ne biçim laf ya?
Sen sus. Lafın muhatabı belli. Sen öyle bir şey yapmazsın biliyorum.
Allah Allah, yapmazsın derken?
Oğlum, şimdi sen birini beğeneceksin, seveceksin. Oh, ölme eşeğim ölme.
Ne lan? Ben sevemez miyim birisini?
Metin, duydun mu?
Duydum anne.
Bundan sonra birinin peşinden koştuğunu senden değil başkasından öğrenirsen ben eğer.
Yok anne.
Ali'de yaptık hatayı. Artık ben buna karışmam. Ama haberim olacak. Olan zavallı Şükriye'ye oldu.
Allah Allah, ne olmuş Şükriye'ye? Kızcağız aslan gibi işte hayat mücadelesi veriyor. Bak kızcağızın iyi bir şeyine vesile oldum yani belki de.
Metin, senin bana bir şey söyleyeceğin var mı oğlum?
Yok anne.
Hı. Yok. Tamam. O zaman şimdi siz gidin, Feyza'yı da alın gelin hadi.
Anacığım benim. Sen sakın üzülme. Olur böyle şeyler ya. Aile içi...
Hadi çok konuştum münasebetsiz, hadi.
Gel benim başımın belası. Gel. Gel. Hoppa. Anam bu neydi ya?
Bak bu ne zaman evden dışarı çıksa dışarının bütün pisliğini içeri getiriyor.
Yeter artık ya. Bitmedi köpek muameleniz.
Senin için demedim, Ali için dedim. Oğlum her bulduğunu eve getirme. Al bunu götür. Sezai'nin dükkanının önündeki kulübeye bağla.
Ya anacığım orası Turgut abinin çilingirci dükkanı ya.
Aa, ben de diyorum Turgut niye sürekli Sezai'nin dükkanının önündeki kulübede duruyor?
Heh, geldiniz mi? Bana bak lan Emrah. Su işini hallettik Şerif abimle. Damacananın üstündeki pompaya erişemiyorum diye ağladın, sızladın. Biz de alttan düzenek yaptık sana. Buna basacaksın, su akacak, dökülen suyu da ağzına değdirmeden içeceksin. Yalnız ağzınla içeceksin.
Beyler bana bir iyilik yapın, üst kata çıkmama yardım edin. Ben oradan artık kendi imkanlarımla atlarım aşağı. Yeter artık ya, siz de kurtulun, ben de kurtulayım.
Oğlum yabani misin sen lan? Bir teşekkür eder insan. Arkadaş bir memnun olmadı gitti ya.
Hiç. Sabah da Sevim geldi, çıkardı baldırlarındaki varisleri gösterdi. Ay bir yüzü düştü, bir ağlamaklı oldu. Halbuki kadın derdini paylaşıyor.
Hiç. Her şeyi geçtik, kadın bacağı gördüm lan. Onu da bulamayan var.
Ben değil dede o.
Bana da surat astı bugün.
Aa.
He. Neymiş? Dükkanda kullandığım temizlik bezlerine sırtını keseliyormuşum. Ulan oğlum, bu gariban hiç mi itlik yapmazım lan?
Hiç. Bana da diyor ki Ali emmi ellerini üstüme silme oğlum. Ben heladan her çıkışımda ellerimi yıkasam İstanbul'un barajları boşalır. Elimi siliyorum işte ya, Allah Allah.
Hiç. Oğlum sen kendini işe yaramaz hissedip dertlenme diye yapmadığımız kalmadı ya. Nankör bu emmisi.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Çabuk çık, çabuk, ev soğuyor.
Hiç. Gençler, pardon abi. Ben her şeyi tedarik ettim. Gidelim Sezai'nin yanına bir an önce. Montumuzu alalım.
Sürekli bir aplikasyon, sürekli bir aplikasyon. Şefer.
Abi, serbest atış çizgisindeki Ömer Aşık'ı izliyorum sanki ya. Bu ne ya?
Ne yapayım aslanım? Ha? Sağ kolumu kullanamıyorum. Ne yapayım?
Tamam da abi, anladığım kadarıyla senin bu sol kolun aksesuar amaçlı. Görüntüyü tamamlasın diye.
Aynen abisi. Çotanın yanında bedavaya gelen Ayçil gibi oldu anasını satayım.
Bedava değil o.
Kol bedava, kol bedava, bedava. Zaten ben bu işi çözemedim. İki kolumuzu birden aynı şiddette ve kabiliyette kullanamıyorsak bunlardan niye iki tane var? Ben kullanamadım. Kolu gözüme mi sokacağım yani? Mantıksız.
Olmaz abi, o zaman her şey mükemmel olur. İlla bir şey olacak. Bence bu evrim bayağı kötü bir çocukluk geçirmiş ha.
Mesela bu kalemun. Bu kalemun şöyle bir şey diyor mu acaba? Ben Kamil, ben istediğim zaman sol bacağımın rengini değiştiremiyorum. Ama sesimi değiştirebiliyorum. Şimdi ne yapacak? Ya da mesela aslan. Şöyle bir şey diyor mudur acaba? Geçen gün Ceylan'ı gördüm. Koşuya kadar gittim, sıkıştırdım onu orada kıstarladım. Ama işte sol tarafıma denk geldi. O yüzden pençeyi geçiremedim. Demez yani.
Mesela yılanlar, kafa rahat hayvanlar. Hiçbir yılanın sol tarafına inme inmez. Giderse komple gider. Olay basit. Adamda köşe yok.
Aferin lan. Madem iki tarafa birden aynı güç gelmeyecek, o zaman bizim şu göğsümüzden, iman tahtımızdan kolu çıksaydı da şöyle güçlü kuvvetli olsaydı, aha bunların ikisine birden ihtiyacımız kalmasaydı böyle gerine gerine geçseydik ya lan.
Bence bu evrimde simetri hastalığı var abicim. Bak söylüyorum sana, bu evrim kaldırımda yürüsün, ara çizgilere basamaz.
Ne konuşuyorsunuz bakayım?
Vallahi ne konuşalım işte abisi, göğsümüzün ortasından bir tane kolumuz çıksaydı diyoruz, tek kollu olsaydık, aha bunlara şey yapmasaydık.
Bu nasıl bir muhabbet ya?
Ya işte yavrum, abimi çatalı zeytine batıramazken... Lan abi hakikaten yalnız bizim ne büyük bir geyik kapasitemiz varmış ya. <laughs> Ya kızım işte neden iki kolumuz da aynı derecede kabiliyetli değil onu tartışırken...
Allah öyle yaratmış abi.
He. E, abisi tabii biz zaten haşa sümme haşa yani, zaten onu biz şey yapmıştık yani.
Abi Allah'a şükür elimiz ayağımız tutuyor. Ben bugünlerimize şükrediyorum. Allah'ım bin şükür sana yarabbim.
Hakikaten lan. Allah'ıma hamdolsun iki kolumuz var, iki bacağımız var, bir tane bacımız var.
Bunun da bu saatte burada ne işi var? Abisi.
Kardeşiniz sistemi kurdu kankalar.
Kanka. Abisi.
İçtimaya beraber mi çıktık lan? Hı?
Ya hiyerarşik düzen tıkır tıkır. İşte ben işe gitmesem bile ekibim benim için tüm işleri saat gibi yürütüyor.
Kara vicdanlı mı? Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Gel kucağıma gel. Arkadaş ya. Zeytinin bile Zibidi Gonzalez'i bana denk geldi lan. Görüyor musun? Bildiğin Jimmy Lannister'a döndüm la. Eğilme şövalyem. Sen beni ıssız bir yere götür de beraber çalışalım.
Abi bir hastaneye falan mı gitsek? Konuda ciddi bir şey olmasın.
İcat çıkartma şimdi başımıza abisi. Gel lan. Sır.
Dur şu tarafa gitti.
Yakala onu Metin. Kılına bile zarar gelmesin.
Abicim kahveye ben de seninle geleyim mi? Bak kolum falan rahatsız, yardım etmiş olurum ha?
Sen şimdi niye böyle durup dururken...
Yakaladım çakal. Taşların arasına saklanmış abi.
Ver bakalım.
Hafif de tansiyonum düştü.
Çakallarla dans etmeye bayılırım. Şunu bizim kahvehaneye götürelim de biraz raks edelim.
Ben hallederim. <laughs> Allah şaka yaptım ya. Yemeyeceğim değil mi?
Bu şimdi niye böyle bizle durup dururken geliyor ki anlamadım.
Her ayrılık bir doğal afettir. sekiz nokta birlik bir deprem gibi sarsılırsınız. Tüm dünyanız başınıza yıkılır. Duygularınız sel olur. Hiçbir kuvvet set olamaz gözyaşlarınıza. İçinizde yangınlar çıkar. Bu yangını söndürmek isterseniz beceremezsiniz. Her ayrılık bir doğal afettir. Milli yas ilan edilmez ama siz kendi yasınızı ilan edersiniz. Ta ki yaslanacak birilerini bulana dek.
Ya anacığım bak bunu bize yaptırttın. Hayır bir şey de diyemedik. Travmalardan travma beğendik. Bari masanın üstünde kullanma gözünü seveyim. İştahım kapandı ya.
Sus! Dokuz yaşına kadar emdin sen. İlk gençlik yıllarımı sürdürdün. Konuşmaya ne hakkı var? Zaten bu gece ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz.
Hayrola anneciğim, nedir konu?
Aşk.
Ulan tam da sağdaki atağa geçtiydi ha. Neyse ben buna onurlu beraberlik derim.
Salak! Odaklanamıyorsun. Aşk diyorum, aşk. Gerçek aşk. İnsanın hayatında ya bir defa parıldar ya hiç görünmez. İki kere göründüğü çok nadirdir Metin. O kadar değerlidir ki bulduğun zaman sahiplenmen gerek.
Elbette anne.
Söz.
Peki ya en yakınındakiler sevdiğinle arana girmeye kalkarsa ne yaparsın? Kimsenin gönlü kırılmasın diye sevdandan vazgeçersin.
Olur mu öyle şey anne? Aşk kutsaldır bir kere. Herkes saygı duymayı bilecek.
Aferin kızıma. Peki Ali, dulluk bir zorunluluk mudur? İnsan bu sıfatı bir kez üstlenirse ömür boyu taşımak zorunda mıdır?
Yani ne yalan söyleyeyim, sonuçta hayat devam ediyor.
Evet. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. O zaman ne yapmak lazım? Aşka değer vereceğiz.
O, o zaman bana müsaade anneciğim. Size ne oluyor be? Neyse, Neyse görüşürüz anneciğim. Feyyza montunu al.
Beklediğimden daha olumlu karşıladılar Cici Baba olayını. Ay ne kadar açık görüşlü çocuklar yetiştirmişim. Bravo Hamiyet. Engeller teker teker ortadan kalkarken bir recaip hallerdeyim. Recaip.
Abi prosedür bu galiba.
Pardon, biz kendi aracımızla gelebilir miyiz? Sizinki biraz kalabalık oluyor.
Ben sürersem olur. Ne güzel maşındı bu.
Buyurun Cumhurbaşkanı.
Uşaqlar gelmedi mi daha?
Az kaldı. Pek şehir içinde bir yer tutamadık.
Bayağı şehir çıkışına geldi ya ama. Emin misiniz bir atölyeniz olduğuna? Bak söyleyin, əsəbləşmeyeceğim.
Eyvallah Cumhurbaşkanım. Çok az kaldı yani. Allah Allah.
Benzin bitti, o biri maşınlara keçelim. Burada benzin tapabilmerik.
Buyurun.
Benzin bulamayız burada diyorum. Keçelim o biri arabalara. Bak ahırıncı dəfə soruşuram. Var mı öyle bir atölye?
Yok Cumhurbaşkanı.
Beni niye oyalıyorsunuz? Size güvenmiştim uşaqlar.
Çık çık çık. Çık lan çık lan çık lan.
Sayın Cumhurbaşkanım, videoda izlediğiniz motor burada. Çeyrek depoyla yüz elli kilometre yol yaptık efendim.
Tararam.
Motor buradaymış. Atölye falan dediniz.
E, Sayın Cumhurbaşkanım biz hani sürdüğünüz arabanın içinde olursa dedik motor yani daha bir havalı olur diye düşündük.
Yo, bir şey başa düşmedi. Motor buradaymış. Burada olduğunu mu unuttunuz?
Hayır, etkileyici olsun diye.
Tararam.
Ya kardeşim sözü niye dolandırırsınız? Mahallede dolaşsaydık ben ikna olurdum. Allah bilir hardayık.
Niye böyle şeyler eləyirsiniz uşaqlar?
İşte reisi cumhurum yani daha etkileyici olsun diye yani.
Hiç etkilenmedim.
Ama motor çalışıyor da tırınınım.
Başa düştük.
Adam ta bizim için Azerbaycanlardan kalktı geldi. İki günde küstürdük adamı.
Doğru diyor. Sayın Cumhurbaşkanım şey demeyecek misiniz?
Demeyeceğim. Hələ əsəbim keçmədi. Bir artistlik eləyəcəksiniz diyene dünyanın yolunu gətirdiniz məni. Arabanı da mənə sürdürttüler ya.
Ama siz ısrar edince kral...
Ya, ya bir sus. Danışma Allah aşkına. Daha da əsəbləşirəm. Akılları sıra şov gösterecekler. Tırınınınmış. Tamam. Sakinleştim.
Aha. Cumhurbaşkanım çok özür dileriz ama çok özür dileriz gerçekten.
Bu motor dünyaya barış ve mutluluk getirecek. Hep birlikte elimizi taşın altına koyacak. Azerbaycan arkanızda.
Güzel diyorsun da yani Cumhurbaşkanım yanlış anlamazsan Azerbaycan arkamızda diye de ancak Eurovision'da Türkçe şarkıyla sahneye çıkılır yani.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi bana söyleyin görüm sizin için ne eləyə bilərəm?
Öncelikle elimi bırakabilirsiniz.
Efendim bizim meramımızı bir devlet başkanı olarak ulaştırmak istediğimiz kişilere ulaştırabilirsiniz.
Olur.
Seyirciler hazır mıyız?